Herkese merhaba. Elektrik ile çalışan e, kendinden alıcılı motorlarımızın D otuz üç bin yüz kodlu kumandalarla e, ayarlarını gösteren videolar çekiyoruz. Öncelikle e, alt ve üst yönlerin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. İlk videomuz yön ayarlarıyla ilgili olacak. Perdemizi yaptığımızda e, kumandamızda üst yön tuşuna bastığımızda perdemizin yukarı kalkması, aşağı yön tuşuna bastığımızda ise perdemizin aşağı inmesi gerekiyor. E, perdemizi yaptık. Üst yön tuşuna basıyorum. Perdemiz aşağıya geliyor. E, alt yön tuşuna basınca da perdem yukarıya doğru çıkıyor. Öncelikle e, bu yönleri düzeltmem gerekiyor. Bunun için e, kumandamızın arkasındaki e, P bir ve de P iki tuşlarını kullanacağım. Bunlar e, siyah kumandalardaki set ve de kod deliklerine karşılık geliyor. Kodun karşılığı P bir, setin karşılığı ise P iki oluyor. Öncelikle bütün e, ayarlamalarımızı yaparken P ikiye uzuncana basıyoruz ve de bir perdemizden hareket bekliyoruz. Hareket bekliyorum. Hareketi aldık. Şimdi ön yüzdeki stop tuşuna uzuncana basacağım. Perde yönlerini kontrol edeceğim. Şimdi aşağıya bastığımda perdemiz aşağıya iniyor. Yukarıya bastığımda ise perdemiz yukarıya doğru çıkıyor. Ee, yönlerimiz düzeldi. Ee, yön değiştirmek, tekrar edecek olursak e, kumandanın arkasındaki P iki tuşuna uzuncana basıyoruz. Perdemizden bir hareket geliyor. Ardından bir hareket gelinceye kadar ortadaki stop e, tuşuna basıyoruz. Hareketi gördüğümüzde yönümüz değişmiş oluyor.